Yunus Emre Sevindik yüksek lisans öğrencim. Kendisi bu alanda da oldukça uzman, prehistorya alanında. Ee, birkaç tane el baltası dediğimiz özellikle alt paleolitik çağlara ait çok e, iyi bilinen bir buluntuyla e, geldi. Daha sonrasında bu buluntu üzerine e, Gaziantep Müzesi'nden Özgür Bey'e uğradık. Ee, Özgür Bey de bize gerekli Kültür Bakanlığı'ndan izinler alıp bu bölgede çalışma e, yapma olanağı sundu. Daha sonrasında iki bin yirmi bir yirmi iki e, yıllarında araştırmalarımızı başlattık. E, şu anda da çalışmalarımızı sonlandırmak üzereyiz. Bu buluntular Gaziantep'te zaten bilinen bir şey. Özellikle örneğin Dü-, Dülük Baba, e, ve Nizip'teki birçok çalışmada buna benzer çalış-, e, buluntular kaynaklara ulaşıldı. Burada da yine benzer şekilde, e, üniversite kampüsü içerisinde bu gördüğünüz fıstıklık alanın, e, altında bo-, yoğun miktarda alt paleolitik çağlara ait yontma taş alet kalıntılarına ulaştık. Bunlar içerisinde özellikle el baltaları çok karakteristik ki bu, e, el baltaları zaten bize üç yüz binden eski olabileceğini gösteriyor. Burada ilerleyen yıllarda inşallah umut ediyoruz. İnsitü, yani hiç korunma, e, şey, m, bozulmadan kalmış bir alan bulabilirsek, e, tarihlendirmelerini de yaparak net bir, e, tarihte söyleyeceğiz. Bu bizim için çok iyi. Ee, şöyle bir şey, dersler için uygulama anlamında çok güzel bir çalışma oldu. Tüm öğrencilerimiz birinci sınıftan itibaren, e, bu taşları görebildi.
Üniversitemizin bahçesinde, hani arkeoloji bölümümüzün tam otoparkının bulunduğu alanda bir fıstık bahçesi vardı. Tesadüfen yüzeyde e, eserler gözüküyordu.
Üniversiteden e, İsmail hocamızla, yani bilimsel danışmanımız İsmail hocamızla beraber e, bir temizlik çalışması ve kurtarma kazısı yaptık. Ve burada yaklaşık şu an sekiz bin iki yüz adet e, Paleolitik döneme ait e, eserleri e, çıkardık. Ve şu an içinde Arkeoloji Müzesi e, bölümündeki e, laboratuvar kısmında da e, hocamızın öğrencileriyle beraber hocamızın başkanlığında eserlerimizi şu an tasnifliyoruz, belgeliyoruz ve bunların hepsini envanterlik olarak da e, en kısa zamanda da Gaziantep Müzemize taşıyacağız ve e, Arkeoloji Müzemize de e, ziyaretçilerimizin e, gelip görebilmek için teşhir tanzime sunacağız. E, çok yoğun bir e, eser grubuydu bunlar. E, zaman alan bir çalışmaydı.
Parçalar çıkıyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde iki yüz elli asıl.
İki kere fotoğraf alalım hocam. Tamam. Böyle geçin öğrenci böyle. Şu şey Tamam, bir de şöyle şu.